Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni Grock'la beraber karşınızdayım. Yeni Grock iyi mi kötü mü? Çözemedik. Ama ultisi acayip iyi. Yani onu öğrenmiş olduk. Ama ultisinin bekleme süresi bir bayağı bir fazla. Yani bu karakteri sanki X P karakteri yapmış gibiler. Chat, ne düşünüyorsunuz? Arkadaşlar bir yorumlarınızı alabilir miyim? X P'de A D M A D yapanlar var mı? Veya tank kasanlar var mı? Sanki biraz X P'de daha etkili gibi. Ne düşünüyorsunuz?
ガレック作った。
Sidar ne yapıyorsun lan? Bu arada arkadaşlar Sidar'la doğuyuz.
でも置いていくな。
İt abi şunu. İt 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 it. Buradan Blue'ya hızlıca gidebiliriz.
石の拳。
Oynayacak mısın Sidar? Ona göre görüş vereceğim. Oğlum Blue nerede? Adam Blue'yu almış çünkü. Ah be, o da ulti tutsa keşke. Bırakırdık adamı. Yukarı mı gidelim? Ne diyorsun? Gel bakalım. Yukarı yürüyecekse yukarı gideceğiz anlamına geliyor bu. Tamam. Tüm camp, e, adam tüm camplerini alacağız, belli oldu. Go abi. Bir stun gelirse
ガレック、小さい
yalnız hata, hatalı adım yapar mı o? Yok. Duvarı kapattım. <laughs> Bir tık çaldım gibi ama.
これ
Gusion'un oyunu bitti şu an arkadaşlar. Şu arkadaşı bir savuralım. Q'yu atarken Q'yu atarken duvara doğru atmanız lazım. Ee, çünkü adama stun atabiliyorsunuz. Bakın şöyle göstereyim. Gördünüz mü? Hafif hafif bir C C yedi.
ガレック一番強い。
Gidemez ya o bence. Bir şey söyleyeyim mi? Gusion A F K bile olabilir. Veya bizim Red'i de alıyor olabilir. Yani o kadar oyunu biliyor mu bilmiyorum ama. Buradan mide kafa atarız. Blue'yu alırız. Şu an her şeyi yaparız. Yok, Gusion A F K ya. Gusion kapattı hayatı. Yo, bizim Red'i almış. Adam oyunu biliyor demek ki. Reis. Şurada durursam ultiyi yer miyim? Yo, yiyormuşum hala. Neyse hadi keselim bunu Sidar. Gittim mi ona? Ulti var mı? Yok ama Clint flash attı. Helal oğlum Clint. Ben burada Athena alabilirim ya. Buraya direkt büyü direnci çıkmak daha mantıklı. Yukarı doğru gideceğim. Gusion yukarıdaki ormanlara gider. Char çok kaba duruyor beyler ya. Şuna baksanız arkadaşlar, çok kaba durmuyor mu? Smite attı lan.
Sidar'ın tipe bak. Adamı koridora sokmamaya çalışıyor A D C'yi.
礼を言う。
Bu adamın smite'i yok. Bunu artık buradaki ormana aldırmamamız gerek.
置いていくな。
Manyak herif, ne yapıyorsun hala orada? Uf, çok güzel duruyor da buradaki pozisyon. Kesemeyiz ama hasarımız yetmez.
雨降ったらガレックのお城入っていいよ。
Ben burada bekleyeceğim ya. Burada kamp kuracağım. Çay içeceğim. Ee, kurabiye falan yerim.
石、年齢。置いていくな、ガレック。
Boom. Boom. <laughs> Oğlum Sidar niye gelmedin? Adamları duvardan duvara vurmuştum. Ben gidiyorum abi. Base'e gidiyorum. Sidar görmedi orayı. Demek, demek ki öyle pozisyon, yani öyle bir hareket yapacağımı düşünmemiş. Arkadaşlar kombosu duvar atıyorsunuz. Ulti atıyorsunuz. Q'yu, yani şu ilk birinci skillinizi duvara doğru atmanız lazım. Adamları duvara doğru vurmanız lazım. Bir de şu düz vuruş pasifini her zaman kullanmayın.
ガ レ ック、寝る の
Birisi gelip size stun atacaksa eğer kullanın.
お城、枕。
Ve boş yere harcamayın. Bir küçük stun gelirse duvar atacağım.
置いていく。
<laughs> Görünmezlik bastığım için adam bizi anlık bir göremedi yani, reaksiyon gösteremedi.
危ない。ガレック、小さい友達。
Bir duvar kombosu yapalım ya. Bir Lord'la, Lord'la beraber giderken gerçekten çok güçlü Grock ultisi. Lord'la beraber giderken böyle üç dört kişiyi yakalayabiliyorsunuz. Bir de ultiyle yakalarsanız birini işi bitiriyorsunuz yani. Aha, Gusion. Dener mi? Kagura'dan bir TikTok combo. Buraya oynarız ya beyler. Ama çok hızlılar. Neyse. Geriye doğru çıkıyorum. Arlott. Ultin yok muydu reis? Yokmuş. Tut bakayım onu. Sidar.
置いていくな。
Duvara da reaksiyon gösteremiyorlar. Duvar yerden çıkıyor ya. Bir hızlı tepki gösteremiyorlar.
とても古い。
Duvara doğru stunlayayım onu.
友達。
Güzel oğlum.
お
Boom! Özür dilerim ama bunu yapmak zorunda gibiydim ya.
前、
Biraz çok saygısızca bir hareketti. E atar mısın?
Nice. Oğlum şuna bak, çok kanseriz lan nehirde. Çok iğrenç değil mi? Takıma bir tane adam geldi arkadaşlar. Grock X P yaptı. Bence X P de bayağı etkili. Bu o neydi lan öyle? Bu arada Fredrin destek amblem sanırsam. Aynen destek amblem arkadaşlar. Bu Fredrin şu build de destek amblem. Bir de büyük öfke giriyorsunuz. Birinciye de heyecan giriyorsunuz. Şu an bayağı iş yapıyor. Gogo Sidar oynarız. Mamacito. Boom. Duvara stunladım. Eğer Grock sizi ulti ile yakalarsa dostlar kolay gelsin. Yani bir daha stun'dan çıkamazsınız. Çok zor. Yani acayip zor. Abi izin verdi. Kule patlamasını nice alalım. İyi bari kule patlamasını da aldık. Ultisinin bekleme süresi çok uzun. Yani ulti atalı on yıl oldu. Hala ultim dönmedi. Dakika sekizde falan ulti attığınız zaman elli beş saniye falan. Yanlış bilmiyorsam eğer. Şimdi ultisini alalım. İşte anladım duvara vurup. Duvarını kapatabilmemiz iyi olmuş. Çünkü kötü bir duvar atarsak takım arkadaşımızı falan bırakıyoruz. Yani o bayağı kötü.
雨
Bu ne yapıyor burada?
ガレックのお城入っていいよ。
Flash atarsa duvar açacağım. Ondan dolayı kullanmıyorum. Duvara doğru stunlayayım onu. Boom. Boom. Okey. Sidar onu kesti. Sidar orada sabaha kadar oynar bu arada. Onu çok zor keserler. Sidar. Bir tık şımardın sanki. Gelin. Gelin. Gelin beyler, tanklıyorum. Clint'e duvar atsam ne güzel olurdu lan. <laughs> Ama arkadaşlar ben öyle troll hareketleri yapmayı sevmiyorum ya. Biraz
ラグかな。
yani kötü olurdu öyle bir şey yapsam.
ガレック、小 さ い友達ぺちゃんこするとこだった。
Adam gidip A F K bile kalabilirdi. Klasikte oynuyorsanız arkadaşlarınızı yapın. Ama rankta yapmayın ya. Bence mantıklı değil derken Badang'ı farmı ne lan? Bu ne? Oğlum rakip takımda Badang varmış. Ben daha yeni fark ettim. Bu adam kimi kesti bu kadar? Arlot'u kesmiş. Arlott sen ne amblem girdin? Savaşçı amblem. Yalnız o Badang bize bir combo yaparsa kafamız ağrıyabilir. Vallahi kafa delici bir build çıkmış bir de.
に置く。
Son Sidar.
置いていくな。
Ah be. Neyse stunladım, duvara vurdum. Kagura ne yapıyorsun dayı? TikTok combo yaptı hareketini. Şimdi TikTok'a edit çıkaracak.
Sidar'ın kalkanı şey kanadı gitti. Badang'dan o beklenen combo geldi. Ama biraz ben fazla güçlüyüm. Sidar. Ah be, var ya duvarıma range'ime girseler de ultiyi atacaktım. Çıkalım beyler, çıkalım. Eee ne oluyor burada? Bir şey söyleyeyim mi? Şu kalkandan dolayı Grock'a şey de çıkılır ha. Hmm, Kain de çıkılır.
寝るの
Ama yani X, X P'de oynuyorsanız çıkılır gibi.
お城、枕。
Ne diyorsunuz arkadaşlar o işe?
置いていくな。
Bence öyle yani.
雨たら
Şu arkadaşa bir selam verelim ya. Selamun aleyküm yapalım.
入っていいよ。
Ne yapıyor? Ama bekle Clint bak. Çalıya ben kafa atayım dayı. Yani bu saatten sonra ona bir şey çıkmaz. Şöyle bir küçük canımız oldu. Oo.
先 に置いていくな。
Burada burada base atmadı. Nerede oğlum bu? Oha nereye gitti? Duvar kenarından mı yürüdü? Veya base falan mı attı şurada? Her an her şeyi yapmış olabilir o adam. Uf, var ya şu an çok güzel pozisyon. İşte bu pozisyonlar yeni Grock bu pozisyonlar. Gusion'un görüşünü alalım arkadaşlar. Gusion sıfır görüş. Şuradaki çalıda olabilir. Burada olabilir. Adam her yerde olabilir. Clint ölecek bu arada. Gusion kayıp. Şöyle atayım da. Buradan gidiyor. Bizimkini denemeye gitti. Güzel. Hiçbir şey çıkmadı.
石みんな走れ、お城。
Lan hayır! Kule! Ha! Kule! Ku Lan kule beni itmese dört kişi duvarıma zınk diye vuracaktım. Kule beni itti. Kule suratıma tokadı attı.
石、年齢ある。ガレック、お 話し。
Abi kule tokat atmasa var ya suratıma. Dört kişiyi Q ile şöyle bam diye duvarıma vuracaktım. Şansa bak ya. Oğlum ne yapıyor bu adam?
ガレック、
E, kayma oraya kadar gitmez ki dayı. Vurdum senin duvara. Kesin. Sidar ona da çalıştır. Getir onu. Neyse abi. Ona da mı diyorsun? Ulti vurursa yalnız Sidar onu yani şey yapar. Şey yani. E oyun bitti. Badank. Bizim adamlara doğru gelmezsen sevinirim. Badank değişik bir hareket yaptı ama oyun tutabilir mi acaba?
石みんな知ってる。ガレック、一番強い。
Dash attı. Minyonlar çıkacak kırk.
置いていくな。
Biz adama niye vuruyoruz? Clint oyunu bitirebiliriz.
Oyunu bitirebilirdik ya. Clint kuleye vursa. Yalnız botu oynarız ha. Sidar gel bakayım. Sidar çalıştır bakayım bir şeyler. Şöyle X'e X'e range'ime girerse.
古の友達、ガレック作った。
Şurada duvardan tutarsam ona ulti atarsam ama uzanacak kimse yok ki.
は 教えた。でも、今は。
Aç oğlum topu. Gelirse Q var. Gelirse Q var. Ama yakınımda durman lazım. Tamamdır. Flash'ım dönüyor yalnız beyler. Beyler flash'ım dönüyor beyler. Uf, çok güzel oynamalı. Çıkın çıkın çıkın. Sidar çıktı. Alo alo alo. Alo. Çık geri çık. Ya çok güzel ulti flash atılır da buraya. Ha, pozisyona bak.
ガレック
Pozisyona bak. Pozisyona bak. Oğlum gelsene ne yapıyoruz? Arlott ulti flash atmış ya vallahi için. Arkadaşlar gördünüz mü? Bu sefer duvar duvar Q kombosunu yapabildim. İşte bahsettiğim buydu. Ama tabii bizim Arlott falan biraz çok geç gördüler ya. Normalde yamyam bir tayfa olsa arkamda direkt dört tane flash atarlardı.
これ、とても古い。古の友達、同じ。
Sidar. Çok iyisin oğlum. Aldım flash'ını. Çok iyisin. Cenk Q ona. Bir tane daha. <laughs> Badanga çok iyi tokat attı vallahi. Ee? Badang.
お城
G G. Arkadaşlar nasıl kombosu ama? Kombosu acayip güçlü bakın. Skill'leri tutturursanız yani ne demek istiyorum? Objektiflerde yani e, kaplumbağa, e, Lord, Lord'la beraber giderken adamların kulesine doğru böyle pozisyonlarda şu Grock'un ulti ve Q duvar kombosu acayip bozuk. Yani adamlara bildiğiniz ömürlük stun atıyorsunuz. Ömürlük. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like, yorum, pat pat. Seviyorum sizleri. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Abi gelir misin? Midi itelim.
ガレック、ただ
Vur Lunox, korkma. Biz daha güçlüyüz. Biz daha güçlüyüz. Vur duvara vuracağım onu. yedi stun'ı. O alev atışı varmış lan. Dünyanın en iyi fenisi. O nece bir hareketti. Neyse al mid push'unu. Tüm skill'leri attım. Sidar yengeci alıyor mu? Sidar'ım geliyorum kardeşim, bekle.
Q atar mı sana acaba? Yaparsa duvar Q kombosunu yaparım. Onun canını yakarız. Ama benim farkımda yani.
ガレ寝るの好き。
Beni biliyor. Neyse mid'e doğru gidebiliriz. Lunox fight at, fight at, fight at.
いなく。
Korkma ya. Lunox oynuyorsun. Alo. Yani illa kırmızıyla vuracaksın diye bir şey yok. Q Q yapsan da oynardık.
石みんな知ってる。
Keşke baitleseydi bana doğru.
ガレック一番強い。
Duvar atsak alır mıyız acaba?
これ、とても古い。
Lunox biraz bana uzak da.
い にしえの友達、同じ。
Bilmiyorum, belki duvarla alırım ya.
あ、置いてい く
Tam şu anki timingde. Ama bu Gron arkadaşlar, Gron bu duvarı çok az vuruyor. Çok az damage atıyor. Bir de mi uçacak? Şöyle görüşünü vereyim.
Understood.
Okey.
ガレック、先に行く。
Ne oluyor orada? Ha, bizimkiler onu kesmiş. Blues da free. Blues'unu da al alabilir bizimkiler.
置いていくな。
Grock'u sokmayayım. Grock Blues'unu korumak için gidecek ama bizimkiler riske atmak istemiyor.
An ally has slain the turtle.
Atlasın, sıkıntı yok. Q var. Stun yemiyorum yani.
Killing spree.
Sidar geliyorum. Oynayalım. Go.
Launch attack.
Ha, şu an bir şey çıkmaz gibi.
ガレック、小さい友達、ちゃんこするガレック、通る、どいて。
Çünkü bizimkinin üstüne minyonlu gidiyor. Of, pozisyona bak. Hadi Lunox. Al kill'i.
An enemy has been slain.
İyi bari aldı kill'i. Keşke ulti atmasaydım. Ulti biraz çok erken mi oldu diyeyim.
い に しえの友達、ガレック作った。
Sidar Q'sunu alırsa duvar Q atabilirim.
言葉教えた。
Launch attack.
でも、今は、ガレック一人。石、年齢あるよ。
Daha o Moskov minyonu almayacak ya.
ガレ ックお話しかない。
Vazgeçti komple. Koridordan. Abi diğer wave birleşecek. Yedim mi o komboyu? Şu sarıyla oynarsa bize baitler.
石みんな、
Sarıyla oynarsa full bize baitler.
ガレック置いていくな。
Şunlara izin vermeyeyim, tutayım. Oynayamaz sana. Uh, Lunox içeri girdi. Beni stunladım.
Has been slain. Ally has been slain.
お城
You have slain an enemy.
Biraz refleks flash attım <laughs> arkadaşlar.
石、勝つ。
Bir an yakalayamayacağım sandım ama yakaladım.
お前は、何だ。
Sidar geliyorum. Q atacağı range'e doğru duvara da stunlayayım. Tankladım bir iki hit. Çıkıyorum. Nice. Nice Keriyasan. Gel beraber alalım plate'i.
Okay.
Arkadaşlar size şöyle bir küçük trick göstereyim. Moskov'un ultisini counterlamak istiyorsanız bakın şöyle base'den izleyebilirsiniz.
Hop.
Initiate retreat.
<laughs> Bak Sidar da bana geri çekildi ya. Moskova ultisi geliyor diye. Biz de biliyoruz kardeş. Hey hey. Sen geçme koridora. Bak şimdi bana duvara yapıştırma atarsa ben düz vuruşla doşlayacağım. Okey.
Request backup.
Sidar gel lan keselim bunu.
Your team destroyed
Dur kendini gösterirse deneyeceğim. Görünmezliğimiz var.
an enemy has been slain.
Neyse burada vakit kaybetmeyelim. Yani direkt gitmesine izin vereyim. Beni zaten buff'ına gelecek. Bir pozisyon bakarız duruma göre. Aha. Bam, duvara vurdum. İyisin.
An enemy has been slain.
お城に置く。
You have slain an enemy.
Oo!
お前の頭
Güzel. Güzel. Devam etmedi bana doğru.
と同じ。
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ben base'imi atayım. Arkadaşlar bu arada e, ne amblem girdiğimi göstereyim size. Şöyle hiç amblemlerden hiç bahsetmedim. Şöyle amblemi göstereyim. Bence şu an girilmesi gereken amblem bu. Grock. Temel sıradan bir de birinciye heyecan girmek kesin gerekli.
Ally has slain the
Yani klasik olarak hız canavarı. Nehir hızı yani. Her tanka girmek zorundayız arkadaşlar.
launch attack.
Ah be. Sidar ultim on saniye. Aa Q at lan Moskov.
Ult is not ready. Monster kill.
Oğlum yok ettiler bizimkini. Bir anlık yok oldu. Sidar ultim yoktu bu arada.
Slain.
Bilmiyorsan. Mide uçar mı acaba Feni? Uf, çok iyi yakaladı da. Maalesef biraz uzak kaldı bana. Ultinin biraz animasyonunu geç atıyor arkadaşlar. Ondan dolayı bir tık rakip sizi outplay etmesin diye. Yani ulti atarken daima dikkat edin. Bir de ultinin süresi çok uzun. Ondan dolayı ulti atarken gerçekten dikkatli olun. Hadi Feni bir tur daha yap da seni patlatalım. Duvarım var çünkü. Feni bir tur daha yapacak aynı hareketi. Keseceğiz bu sefer. Gel gel gel. Ah be, yapamadım timingi. Yapsam kesmiştik. Neyse burada işimiz yok. Oyalanmayalım. Görev yerlerini dağ- dağılalım.
An enemy has been
Burada Sidar'ın yanına gitmemiz lazım. Feni uçacak mı ona? Uçtu.
good game.
Yalnız fena vurduk. Grock A D de oynanır. Yani kötü gözle bakmıyorum. Oynanır cidden. Tam böyle full A D değil de. Full A D değil de arkadaşlar böyle bir off tank. Off tank oynanır gerçekten. Acaba Grock'un Q'suna şey sayar mı? Sizler gel yanıma. Ee, Grock'un Q'suna kemer sayar mı acaba? Kemer yükü.
Good game. An ally has slain the turtle. An enemy slain.
Güzel. Ha, duvarım değmiş ona.
Your team
Yani eğer kemer yükü sayarsa oynanabilir. Yani kemerle beraber X P'de. İş yapar. Dikkat et, kötü yerde. Yalnız burası tam ultilik duruyor. Çek. Uy, gideceğim mi Gusion? Moskov güzel şey attı. Q flash attı. O hatayı yaptıysan Kufra maalesef.
legendary.
Nanay. Nanay nanay. Çünkü flash'la kaçamayacaksın. Flash range'ine duvar atıyorum.
ガレック寝るの好
Bir denemek istiyorum ya arkadaşlar. Şu Athena'yı tamamlayayım da bir deneyeceğim ya. Ama kemer alana kadar oyun bitmez umarım.
Destroyed a turret.
Merak ediyorum. Tamam, patlamayı aldık.
の友達。ガレック置いていくな。
Şu Q var ya, Feni'yi fena bozuyor bu arada. Grock'un Q harbiden Feni'yi çok bozuyor. Duvarım gelsin öyle skill atayım ya beyler. One one ulti Sidar.
Battle spell in cooldown.
Tapa oynayabiliriz. Bizimki botu açacak. O da çok mantıklı.
Good game. Battle spell in cooldown.
Sidar, Sidarsız oyun yapmak istemiyorum. <laughs> Lox yanlışlıkla sarı bastı herhalde. O alan bir an cidden gidecek sandım. Tamam, patlamayı her yerin patlaması, her yerin patlamasını aldık. Güzel çekti. Bir şey çıkmaz mı ona? Gitme bence Gusion. Bence botu kapatalım. Ya bot, bot kuleye vuracak kahramanımız yok. Sidar yukarı çıktı çünkü. Atlarsa Kufra bozarım da. Of, burası tam ultilik de. Çok kule altındalar. Kill çıkmaz. <laughs> Sidar yukarıda Moskov'u kesti. Adamları base'inde bildiğiniz takılıyoruz.
Okey. Okey. Bakayım Finn'i yakalayabilecek miyim Q ile? Bir daha uçsun.
Your team destroyed a turret.
Havada öldü adam. Garibim havada öldü cidden.
Godlike.
Abi şaka gibi adamların base'inde oynuyoruz. Tamamdır, aldım kemeri. Bir denemem lazım ya. Yok. Olmuyor. Yok, olmuyormuş arkadaşlar. Ama düz vuruş oluyor. Cidden kuleye öldüm ha. Yok, ölmedim. <laughs> Hehe, yemedim Moskova ultini. Bye bye. Bitirin beyler. Bitirin. Finish. Finish. Olmuyormuş arkadaşlar. Yani Q ile şey gelmiyormuş. Ee, kemer siteyi.
Victory!
Ben Q'yu tutturdum değil mi orada? Tutturdum herhalde. Yani şeyle geliyor. Ee, normal düz vuruş dönmesiyle geliyor.